Eminönü balıkçısı arkadaşlar. Tam dalaverenin döndüğü yer. Tam üç kağıdın döndüğü yer.
Beş tane kimin?
Duman dumana. Duman dumana ama şu şalgamcılar, şeyciler, turşu sucuları ortalığı
Başkan balık mı başkan?
karıştırıyor arkadaşlar.
Abi gel abi. Burada burada abi. Abi iki kişi mi abi?
Balık iki yüz yirmi beş lira. Turşu suyu yetmiş lira. O da küçücük plastik bardakta. Ama gider mi gider. Ama kılçık doluydu arkadaşlar içi. Doğru düzgün temizlenmemiş bile. Artık dalaverede ne yazık ki memleket uçmuş gidiyor. Önünü alabilecek hiç kimse yok diye düşünüyorum.